Esnaflarımızı tanımaya devam ediyoruz. Yıldız Fırını'nda bulunuyoruz ve şöyle patrona doğru geçelim. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet Yıldız, Elazığlıyım. Daha önce de 1988 yılında Hollanda'ya geldim. Hollanda'da 16 sene bahçede çalıştım. Ondan sonra bu aile birleşimi dolayısıyla biz geldik, Belçika'ya yerleştik. Şu anda fırın açtık, fırıncılık yapıyoruz.
Evet, ne güzel. Yani bir de Elazığlılar bu fırın işini bayağı iyi biliyorlar değil mi?
Evet, evet.
Güzel de fırın, ekmek yapıyorlar.
Zaten güzel de ekmek, zaten bizim Elazığlılar hep fırıncılık üzeri iş yerleri açmışlar.
Evet. Orada mı bu mesleği yaptınız?
Hayır, burada benim bir dayım oğlu vardı.
Evet, dayı oğlundan mı aldınız?
Nurettin Akbulut'un yanında hep yani hemen hemen bizim ustamız oydu.
Evet, ne güzel. Yani aslında büyük bir nimet.
Onu da öğrendik.
Biliyorsunuz bir ekmek yapmak herkese ihtiyaç, yani günlük ihtiyaç. Güzel bir meslek seçtiniz. Ben size teşekkür ederim. Ve de burada bir bakkalınız var.
Evet.
Çok güzel bir bakkalınız var. Biliyorsunuz sevgili seyirciler, esnaflarımız sayesinde de bizim programlarımız tanıtmaya devam edebiliyoruz böyle. Ben size teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
Son olarak Elazığ'a selamlarınızı alalım.
Elazığ'daki tüm vatandaşlarımıza selamlarımı iletiyorum. Saygılar sunuyorum.
Evet, teşekkür ederiz. Ve şöyle biz de bu lahmacunun tadına bir bakalım da lahmacundan sonra birlikteyiz. Evet. Ve yanımızdaki tabii ki diğer ortaklarından oğlu oluyorsunuz değil mi patron?
Evet abi.
Evet, siz de bir patronsunuz yani sonuçta. Bir tanıyalım.
Küçük patronum. Benim adım Turgut Yıldız. 88 doğumluyum. 23 yaşındayım. Küçükken buraya geldim. Yani 5 senedir fırıncıyım, kasadayım.
Evet.
Yani bu işi biliyoruz yani. Bu işler artık bizden sorulur fırıncılık. Ya ben buradan bütün Elazığlı hemşerilerime selamlarımı yolluyorum. Yani işlerinde Allah bereket versin. Hepsi gerçekten çok çalışkan. Yani çok dürüst insanlar. Bütün herkes de bunu biliyor. Yani tanıyan herkese selamı yolluyorum buradan.
Tabii ki biz de şahit olduğumuz için Elazığ hemşerilere gerçekten bayağı bir çalışkanlar. Belçika'da dört bir yanda dört dörtlük çalışıyorlar. Sabah akşam çalışıyorlar. Biz de bunlara şahit oluyoruz ve esnafımıza teşekkür ediyoruz. Programımıza devam ediyoruz.
Lokeren'den programımız tabii ki devam ediyor. Stüdyomuzdayız. Cami stüdyosu. Evet Şaban Bey. Şöyle son olarak neler söylemek istersiniz?
Şu aşıklarımıza buraya geldikleri için önceden çok teşekkür ediyorum. Şu anda Gent'te, şu anda Lokeren'de bulunuyoruz tabi. Lokeren Camisi'nin kapılarını bize açtıkları için onlara da teşekkür ediyorum. 8 tane daha programımız var Gent'te. Gent'teki derneklerimize buradan tekrar uyarı yapıyorum. Yeteri kadar halk çağırsınlar ki, dernek üyelerini çağırsınlar ki bu güzel aşıklarımızı orada kaçırmasınlar.
Evet. Bence de yani sevgili seyirciler, biz buraya özel aşıklarımız için geldik ve son sözleri onlara vermek istiyorum. Evet.
Aşıklar çalıp söylesin Yoloğlu'nun yollarında. Bizi dostlar da dinlesin Yoloğlu'nun yollarında. Bizi tüm dostlar dinlesin, gülüm gülüm benim gülüm, Yoloğlu'nun yollarında.
Aman of, aşıklar devrana daldı, Yoloğlu'nun yollarında Avrupa'ya konak oldu, Yoloğlu'nun yollarında. Avrupa'ya konuk oldu, Yoloğlu'nun yollarında.
Aman oy, sabrı yokuş yolun tuttu, kervan menziline yetti. Şaban Gökbey konuk etti, Yoloğlu'nun yollarında. Şaban Gökbey konak etti, gülüm gülüm benim gülüm, Yoloğlu'nun yollarında.
Açılsın alemin olsun, muhabbete kelam olsun, herkese de selam olsun. Yoloğlu'nun yollarında dinleyene selam olsun. Yoloğlu'nun yollarında, Yoloğlu'nun yollarında.
Evet sevgili seyirciler, haftaya görüşmek dileğiyle mutlu ve esen kalın diyoruz. Hoşça kalın.